Evet, videoyu tekrar başlattım. Şimdi diğer yoldan Selçuk'a inelim. Girişteki adamlar işte diyor ki ileride diyor bulamazsın falan filan. İşte buraya park ettirmeye çalışıyorlar. Herkes ekmeğinde. Ama yalanlara gerek yok. Helalinden olsun her şey. Bir de kamera açısından galiba aşırı hızlı gibi duruyor ama ya bazen basıyorum gerçekten. Bir de hani aracı fazla da şey yapmak istemiyorum. Ne diyorlar ona? Yani hem sıkıştırmak istemiyorum hem de motoru sağır kalmasın. Bu motoru sıfır zaten, daha 50-60 bin kilometre oldu herhalde. Maşallah yağ yakması falan da yok. Bakımını zaten hani ben kendime böyle bakmıyorumdur. 10 bin kilometrede yağ bakımı diyor mesela. Ben bunun yağ bakımını atıyorum 5000'de yapıyorum, 6000'de yapıyorum. Hiç yani koyduğum yağ aynı şekilde de çıkıyor. Şöyle rally yapalım biraz. O, buraya da döner bu ya. Vallahi şuna baksana ya. O Broadway'ci dayı var ya, kırıkla kesiciye giren. Ona diss atıyorum. Selam söyleyin. Şöyle. Evet, o yoldan çıkacaksın diyen arkadaşlar 60'la dönüyorum şu virajı. Size de selam olsun. Hepinize diss. Şuraya bak. Adamlar bu aracı rally arabası yaptılar ya. Yıllarca rallilerde koşturdular. Hadi gelin bakayım o flashlarla Broadway'lerle girin bu virajlara böyle 70-80'le de göreyim sizi. Şöyle. Ladalarla gelin hadi bakayım. Sizi getireyim aynı bu virajlara. Adamın gelişe bak. Buraya da dönersin sen be. Vallahi. Bu videoyu izleyenler çatlayacak vallahi. Seni eleştirmeye çalışanlar çatlayacak. Şöyle çatır çatır dönüyorsun be. Şöyle gelen de yok, yapıştır Ege. Senin vallahi düşmanın çok da hepsi boş.
Adamlar ralliye soktu ya bu arabayı. Yıllarca rallide koşturdular. Adam yoldan atar diyor, şey yapar diyor. Bu arabanın bir kere lastik ebatları Şahinlerden falan daha kalın. Yol tutuşunun daha iyi olmasına şaşırmayın o yüzden. Oo, şöyle süper ya işte. Aracına bekleyenler buyursun gelsin. Adres belli. Oo, şurada bir manzara için duralım şurada. Şurada bir yerde duralım abi. Şöyle yolun kenarına mı çeksem? Şuraya çekeyim. Şöyle abi burada bir manzara için duralım yani. Daha önce de yapmıştık buna benzer bir şey ya. Evet. Dörtlümüz açık. El frenimizi çektik. Şöyle bir inip etrafa bakalım ya. Evet. Abi Selçuk. Şöyle görüyorsunuz. Şurası Selçuk. Şurası Pamucak plajı. Deniz kenarı. Hani inşallah net gözüküyordur. Bayılıyorum ya. Bu ilçe bambaşka bir şey. Şöyle geriden de bakalım biraz daha. Doğamız muhteşem. İlçemiz muhteşem. Şöyle hatta bir fotoğraf alıyor mu? Alıyor. Görüyorsunuz işte ya. Buralar dünyadaki cennet bence. Şöyle bambaşka. Umarım net bir şekilde görünüyordur. Evet. Tofaş'ımıza binip gidelim. Hadi bakalım. Şimdi sizden yorum bekliyorum. Bu araç yol tutuyor mu tutmuyor mu? Bu aracı daha YouTube'da benim gibi bu şekilde kullanan yok. Hiç denk gelmedim. Sönmüş mü? Basalım marşımızı. Motorumuza can verelim. 96 beygir yazıyor ama 86 beygirimize can verelim ve gidelim. Yani bu arabayı sevmemek gibi bir şey bence yok ya. Bu araç sevilir. Her türlü sevilir ya.
Zaten o zamanki işte döneminin araçlarından, işte Renault'lardan falan filan daha prestijli bir araçtı bu. Ha tabii Renault'un da çok lüks arabaları vardı. Fiat'ın da vardı atıyorum Tempra falan da. Hani bunun fiyat bandındaki olarak konuşuyorum. İşte Skoda'dır, Cart'tır, Curt'tur. Hepsinden prestijli bir arabaydı bu. Bunun ilk sahibi kuyumcuydu. Bitlis Ahlat'ta bir kuyumcuydu. Hatta plakası 13 ayağı, ilk plakası da. Bitlis plakası. Şöyle bir daha duralım ya. Şöyle bakalım. Manzara süper. Evet, devam edebiliriz. Ben valla video çekerken eğleniyorum. Sizlerin de güzel yorumlarını gördükçe hani bana dünyaları verseler güzel yorumları tercih ederim. Umarım siz de bu videoları beğenirsiniz. Hem Şirince'yi görmüş olduk. Hem güzel viraj kastık. Şimdi bir de bu araçlarda şey var. Benzindeyken LPG'de olmuyor da bu. Ha, bunu yapanlar da var galiba. LPG'ye de adapte edenler var. Karbüratörlü Doğan Selex'lerde, işte Renault Broadway'lerde de var diye biliyorum. Karbüratörlülerde bak ablaya bak, tepemize çıkacak BMW'siyle. Cutoff sistemi denen bir sistem var. Bu cutoff sistemi, hem yokuş aşağı iniyorum ya ben. Ayağımı gazdan çektim. Araç yakıtı kesiyor. Bu karbüratörlerde hani kalem gibi bir parça şeklinde bulunuyor. Bunlar otomatik olarak var. İşte potansiyometre falan var ya bunlara, potansiyel metre. Yani o sağlıyor bu işi. Yakıtınız sıfıra iniyor. Bazı arkadaşlar şey yapıyor işte, peygamber vitesiyle ineyim falan, işte boşa atayım diyor yani. Yani boşa atıp inmenizi tavsiye etmem. Araç viteste olsun. Atıyorum bak şimdi ben bir vites küçülteceğim. Şöyle sakince. İkinci vitesteyim. Biraz frene bastım. Ama bak araç kendisi süzülüyor şu an. Zaten yokuş aşağı iniyorum. Hem motor kompresörü, motor için de sağlıklı. Fren balatalarını da yemiyorum. Şöyle 3'e attım. Ayağım yine gazda değil. Araç şu an yakıtı kesti. Hani kendi devinimi hareketiyle gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle kendi devinim hareketiyle motor aşağı doğru iniyor. Hop, sağlam bir viraj. Ardından sağlam bir viraj. Ondan sonra sağlam bir viraj daha. O kadar da uçmayalım artık ya. Ve sakince inelim. Hele babam Antalya işte Korkuteli'ne gidiyoruz. Ben Antalya'da okudum. Antalya merkezde okudum üniversiteyi. Renault ağzını açmış karga yavrusu gibi. Bir dakika abi, yardım istedi bizden, videoyu durdurayım.